Tina, komm, setz dich her, dass man Platz nicht verliert. Ich mache Aufnahme. Ja, weißt du, das sind super Videos für unser YouTube dann. Ja, er wollte heute Batman und ich soll auch Batman anziehen. Ja, wer hat dich denn dann?
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir.
Das ja.
Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir.
Ja, ich mach schon.
Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir.
Geh du schon.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Alaz, Alaz, cüzdanını ver anneciğim. Hadi cüzdanını ver, oynayın aşkım. Ver.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Aferin benim oğluma.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Evet, bizim aslanlar.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Bugün gün onların. Küçük aslanlarım benim.
Az bakalım oraya. Ağlas. Hamur mu yapacaksın? Hadi spor yap bakalım nasıl spor oluyormuş burada. Ha, içeriye anneciğim, buraya yasak.